Bugün çoğumuzun bildiği evrensel yerçekimi kuvvetini e, konuşacağız. Bu yerçekimi kuvvetiyle ilgili bildiklerimizi ve bilmediklerimizi konuşacağız. Özellikle hepimizin e, okul çağlarında öğrendiğimiz bir yerçekimi formülü vardı. Küçük bir olan kütle, büyük olan kütle birbirini çekiyordu. Ve bu formülde de birbirlerinin uzaklıklarının karesinin tersiyle orantılı olarak çekiyorlar. Fakat bu bildiğimiz formül, bize okullarda öğretilen bu formül e, her yerde geçerli değil. Şimdi buna değinecek olursak, dünyamız, güneşimiz, ayımız birbirlerini bu kütle oranlarında çekiyor ve bu aslında uzay çalışmalarında çok doğru şekilde bu formül kullanılıyor. Bunda hiçbir e, problemimiz yok. E, bunun kullanılmasında sadece ölçek değiştiğinde problem ortaya çıkıyor. Ve biz e, ölçek değiştiğinde görüyoruz ki artık bu universal değil, yani evrensel bir kanun değil. Peki o zaman neden bundan bunu olduğunu açıklamaya çalışalım. Diyelim ki bir kara delik düşünelim. Kara deliğimizin e, kütlesi o kadar büyük ki burada bizim formülümüz geçerli değil. Veya çok küçük ölçekte bir e, cisim ya da insanları düşünelim. Burada da o kadar küçük ölçekte ki biz bunu ölçebilecek hassasiyette bir ölçüye sahip olmadığımız için yine bu formülün doğru olduğunu e, ortaya koyamıyoruz. Ne zaman doğruluğu geçerli bunun? E, az önce söylediğimiz gibi evrensel, yani bizim e, evrensel değil ama sadece güneş sistemimizdeki gezegenleri, uzaydaki birbirlerini çekim güçleri için bu e, formül doğru. Bu formülün doğruluğunu ölçebilmemiz için şöyle bir e, sınıflandırma yapalım. Sol tarafta e, dikey eksende belirsizliği e, yazalım. Ve bu belirsizlik bize bu formülümüzün ne kadar doğru olduğunu e, gösteriyor olsun. E, ve alt tarafta da atom ölçeğinden başlayalım. İşte D N A, molekül, e, insan, e, gezegenler ve e, solar sistemi, güneş sistemi diye gittikçe büyütelim. Yani en küçük atomdan en büyük evre, evrensel sistemlere kadar gidelim. Burada gördüğünüz gibi e, dünya gibi gezegenler ya da güneş gibi yıldızlar için e, çok büyük olası e, oranda bu e, belirliliği bize bu formülün doğru olduğunu gösteriyor. Yani dünya ölçeğinde ya da işte güneş ölçeğinde doğru olduğunu gösteriyor. Fakat diğer alanlarda örneğin e, atom boyutuna, atomun da altı parçalara indiğimizde çok yüksek şekilde belirsizlik var. Yani bu formül geçerli olduğunu bilmiyoruz. Geçerli olduğunu ortaya koyamıyoruz. Yine evrensel boyuta daha da büyük boyutlara gittiğimizde de yine belirsizlik artıyor. Yani yukarı doğru belirsizliğimiz artıyor. Dolayısıyla buradan şunu söyleyebiliriz. Sadece bildiğimiz dünya, ay, gezegenler seviyesinde bu formül doğru. Fakat atom ölçeğinde ya da daha da büyük evrenler, kara delikler ölçeğinde doğru değil.
Konuyu daha iyi anlayabilmek için Einstein tarafından geliştirilmiş genel görelilik kuramını anlamamız gerekiyor. Albert Einstein tarafından geliştirilen genel görelilik kuramı esasen bir kütle çekim kuramıdır. Bu kuramın Newton'un kütle çekim kuramından temel farkı kütle çekimini cisimlerin kütlelerinden kaynaklanan bir kuvvet ile değil, uzayın eğriliği ile açıklamasıdır. Genel görelilik kuramına göre kütle içinde bulunduğu uzayın bükülmesine neden olur ve iki nokta arasında hareket eden serbest cisimler aradaki en kısa yolu takip ederler. Uzayda düz bir çizgi halinde giden cisimler aslında uzay zaman tarafından bükülmüş bir şekilde hareket ettikleri için e, normalde bükülmüş bir hareket yaparlar. Örneğin bir uçak bir noktadan bir başka noktaya giderken düz bir yolda hareketini sürdürür. Burada ekranda gördüğünüz gibi. Bir noktadan bir noktaya düz bir şekilde gidiyor. Fakat aslında dünya yuvarlak olduğu için, yani uzay zaman büküldüğü için burada böyle bir ekranda gördüğünüz gibi bükülmüş bir hareket yaptığını görebiliriz. Burada aslında uçağın kat ettiği yol düz bir çizgi üzerinden gittiği için en ekonomik yoldur. Ama normalde dünyayı açarak baktığımızda e, bunun bir eğrisel hareket olduğunu görüyoruz. Buna e, bu tür yolların hesaplanmasında jeodezik e, kuralı kullanılıyor. Newton'un genel görelilik kuramını e, bir benzetmeyle daha inceleyebiliriz. Burada dünya üzerinde enlemler var. Bu enlemler üzerinde, enlem boylamlar üzerinde iki insan aynı e, birbirlerine paralel olan bin kilometre uzaklıktaki boylamlarda yürümeye başlasınlar. Yukarı kutupa kadar gittiklerinde bakın aslında onlar birbirlerini çekmiyorlar. Yani kütle çekim yok. Ama e, uzay zaman büküldüğü için burada bakın kutup noktalarında birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Gördüğünüz gibi bu iki insan kutup noktasına ulaştıklarında birbirleriyle e, yaklaşmış olacaklar. Ama bunları çeken aslında kütle çekimi değil. Newton'un bize öğretilen yer çekimi kanunu o kadar benimsemişiz ki biz aslında mesela sol tarafta yere düşen adamı, belli bir ivmeyle, ivmeye aşağıya düşen adamı yer çekiminin yere doğru çektiğini düşünüyoruz her zaman. Fakat aslında Newton genel görelilik kuramında şunu bize söylüyor. Diyor ki bu adamı aslında yere çeken yer çekimi kuvveti değil. Bu adamla, yani çatıdan düşen bu adamla sağ tarafta gördüğünüz bu uzaydaki e, boşlukta hareket eden adam aslında aynı şartlarda. Gördüğünüz gibi belli bir ivmeyle düşen soldaki kişi e, kendi referans e, ortamına göre diğerleriyle sanki bu sağ tarafta gördüğümüz e, uzaydaki kişiyle aynı, yani kendi ortamında sanki dünyadaymış gibi e, etrafındaki cisimlerle e, hiçbir farklılık hissedilmiyor. Ve burada ikisinin aslında benzer olduğunu söylemekle kalmıyor. E, Einstein bunların ikisinin tamamen birbirinin aynı olduğunu söylüyor.
Ve biz burada bu ikisini birbirinden ayırt etmek için yer çekimi diye bir şey icat ettik ve bu yer çekimi bunu ağırlığıyla aşağıya doğru çekiyor. Aslında bu kişi yere düşerken ağırlıksız bir şekilde diğer cisimlerle aynı ortamda bulunuyor. Konuyu biraz daha irdeleyerek bir adım öteye götürelim. Bu bizim Newton'un yerçekimi kanununda bildiğimiz e, yerçekim sabiti, yani G katsayısını üzerine değineceğiz şimdi. Buradaki formülde bildiğiniz gibi G M bir M iki bölü R kare. Bunu biz dünya ortamı için uygulayacak olursak, burada dünyanın e, hesaplanmış olan kütlesi ve yer yarıçapını kullandığımızda e, küçük g, yani dünya için geçerli olan dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye, bir metre bölü saniye kare değerini buluruz. Yani dokuz nokta seksen bir. Şimdi bu değeri kullanarak bir deney yapacağız. Ve bu değerin e, bir ivme olduğunu öncelikle vurgulayalım. Yani ivmeyle, ivmeyle hareket e, hızı artan, e, artarak giden bir e, hareketten bahsediyoruz. Şimdi e, bu dokuz nokta seksen bir değerini biz e, bir uzay mekiğinde kullanacağız. Ve uzay mekiğimizi e, dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare, yani tam da dünya ortamıyla eşdeğer bir şekilde ateşleyeceğiz ve hızlandıracağız. Yani bir ivme kazandıracağız ve bu ivme değeri dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare. Şimdi burada neler gözlemleriz? Uzay mekiğimizin içerisinde olan bütün cisimler ve bu kişi yere doğru, yani uzay mekiğinin aslında yer e, diyoruz, uzay mekiğinin alt tabanına doğru yaklaşacaktır ve yapışacaktır. Tam da dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye karelik bir ivmeyle. Ve aslında bu kişi tam da dünya ortamında bulunan bizler şu anda dünya tarafından bu dokuz nokta seksen bir e, ivmesiyle çekiliyoruz. Aynı bu ortamla aynı ortamı hissedecektir. Bu bize şunu gösteriyor. Aslında biz yere ağırlığımızla çekilmiyoruz. Aslında yer dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye karelik bir ivmeyle hareket ediyor ve tıpkı bu videoda olduğu gibi bizi yere doğru çekiyor. Bu uzay mekiği içerisinde bulunan kişi etrafındaki her şey sabit durduğu için bir ivmeli hareket yaptığının farkında değil. Bizler de etrafımızdaki her şey sabit durduğu için ivmeli bir hareket içerisinde olduğumuzun farkında değiliz. Ama aslında gerçekte bu kişi ivmeli bir hareket içerisinde. Fakat bunun farkında değil. Çatıdan düşen kişi kendisiyle aynı referans ortamda olan her şeyi aynı hizada görüyordu. Bunu hatırlıyoruz. Fakat bu kişi camdan bakmakta olan diğer kişileri tamı tamına dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare yukarı doğru ivmeli hareketle görecektir. Bu işte anlatmaya çalıştığımız şey. Yani yer çekimi bizi, yani dünyada sabit duran bütün insanları dokuz nokta sekiz metre bölü saniye karelik bir ivmeyle aslında yukarı doğru çekiyor.
Fakat bizim e, düşen kişimiz e, bu ortamda, kendi referans ortamında olduğu için bundan etkilenmiyor. Yere düşene kadar tabii. Şimdi klasik anlamda Newton'un yerçekimi kanununa geri dönelim ve diyelim ki bir sincap ağaçtan düşüyor. Burada e, sincabı Newton'un kanununa göre, yerçekimi kanununa göre a, e, sincabı yere doğru çeken bir F G kuvveti var. Ve sincabımız tabii ki bu kuvvetle aşağıya doğru ivmeli bir şekilde düşecek. Ne zamana kadar? Yere geldiğinde yerde bu e, A kuvvetler dengelenmiş olacak e, ve sincap yerde duracak. Bu Newton'un e, yerçekimi kanununa göre. Fakat e, Einstein diyor ki bu e, doğru değil. Yani yerçekimi gücü diye bir şey, çekim gücü diye bir şey yok. Peki o zaman burada ne oluyor? E, farklı bir e, formül e, devreye giriyor. Bu formül geçerli değil. Artık formülümüzün sağ tarafında bir de uzay zaman bükülmesiyle ilgili bir e, ekleme yapılıyor. Şimdi aşağıya doğru yine düşüyor e, sincapımız. Fakat burada e, sincapı etkileyen bir uzay zaman bükülmesi olduğu düşünülüyor. E, Einstein'ın e, genel görelilik kuramına göre. Ve sincapı etkileyen en önemli, en büyük etki zaman. Ve aslında Einstein'ın e, ortaya attığı genel görelilik kuramında bize şöyle bir sonuca getiriyor. Sincapımızı yere doğru çeken kuvvet aslında yerçekimi kuvveti değil. Aslında sincapın geleceği yerde olduğu için, yani gelecekte yerde olması gerektiği için yere doğru düşüyor. Newton'un kütle çekim kanununu çok büyük ölçeklerde, kara deliklerde ya da çok küçük atom altı ölçeklerde uygulayamadığımız için bize bu Einstein'ın genel görelilik kuramında geliştirdiği uzay zaman bükülmesi mantıklı geliyor. Ve bu son geldiğimiz noktada aslında her bir uzay zamanda her bir noktanın bir e, olay olduğunu ve aslında sincapın da yere düşmesinin onun geleceğiyle ya da geçmişiyle ilgili uzay zamandaki bükülmeyle ilgili olduğunu gösteriyor.